CHP Genel Başkanı'nın bir açıklaması vardı. Bunlar bize kaybettirmek üzere diyor, politika yapıyor. Çok doğru söylüyorsun, size kaybettireceğiz. Size de AKP, MHP faşizmine de kaybettireceğiz. Allah aşkına siz kimsiniz ya? Kimsiniz siz? Siz efendi, biz köle miyiz ya? Biz size 2019 seçimlerinde hesapsız kitapsız bir şekilde bütün Türkiye'de ve Kürt coğrafyasında bize karşı aday çıkarmanıza rağmen size destek sunduk. Ama bu belediyelerde bir cennet yarattık size, siz döndünüz muhaliflere, Kürtlere cehennem hayatı yaşattınız. Üçüncü yol doğru bir yol. Eksiktir, gecikmiştir ama bu yolumuz doğru. Biz bunlarla birlikte yol yürüyemeyiz. Bunların bizimle böyle bir dertleri yok. Bakın biz 2019-2023 14 Mayıs'ında hesapsız kitapsız desteklemedik mi? Evet. Ama onlar gittiler, bizi sattılar. Onlar belediyeleri almak istiyorlar. Onlar rant alanları oluşturmaya çalışıyorlar. Bugün de bütün kavgaları rant ve belediyecilik.